Merhabalar, bu dersimizde tek satır işaretleme aracı ve tek sütun işaretleme aracından bahsediyor olacağız. Tek satır işaretleme ve tek sütun işaretleme araçları araçlar panelinde ikinci sırada yer alan işaretleme araçlarının olduğu bölümde yer almaktadır. İşaretleme araçlarının üzerine sağ tıklarsak dörtgen işaretleme aracı ve oval işaretleme aracının altında konumlanmaktadırlar. Öncelikle tek satır ve tek sütun işaretleme araçlarının ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum. Tek satır ve tek sütun işaretleme araçları seçiliyken birer piksel boyutunda seçim alanları oluşturabiliriz. Şu anda tek satır işaretleme aracını seçtim ve ardından tuvalimin üzerinde rastgele bir bölüme mouse ile sol tıklama yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tıklamış olduğum alanın sol tarafındaki ilk pikselden sağ tarafındaki ilk piksele kadar komple bir satırı bir piksel boyutunda seçmiş oluyor. Yakınlaştırma yaparak bir piksel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir piksellik bir seçim alanı oluşturulmuş. Bütün satır boyunca bu seçim gerçekleştirilmiş bulunuyor. Aynı şekilde tek sütun işaretleme aracını seçersem hemen araçlar panelinden seçelim. Ve ardından mevcut seçim alanını iptal edersem kontrol D ile iptal ediyorum. Tek sütun işaretleme aracı seçiliyken tuvalimin üzerinde boş bir bölüme tıkladığımda gördüğünüz gibi bir piksel boyutunda bir sütun yukarıdan aşağıya komple seçilmiş oluyor. Biraz önce satırı seçtiğimiz gibi bu şekilde sütunu da seçebiliyoruz. Yakınlaştırdığımızda bir piksel boyutunda olduğunu görmekteyiz. Tekrardan sayfayı ortalayalım uzaklaştırarak. Peki bu tek satır ve tek sütun işaretleme araçları ne işe yaramaktadır? Örneğin bir web sayfası arayüzü dizayn ederken veya tek satırlık bir seçim alanı veya tek sütunluk bir seçim alanını işaretlemeniz gerekirken bu şekilde bir araca ihtiyaç duyacaksınız. Bildiğiniz gibi Photoshop kullanıcıların ihtiyaçlarını göz önüne alarak programlarını geliştiriyor. Tek satır ve tek sütun işaretleme aracı da en temel ihtiyaçlardan birisi. Şimdi bu seçim alanını iptal etmek ve yeni bir katman oluşturarak birkaç örnek yapmak istiyorum. kontrol D ile bu seçim alanını iptal ediyorum ve yeni bir katman oluşturuyorum. Bildiğiniz gibi Photoshop'ta birçok yöntemle çerçeve oluşturabiliyoruz. Ancak tek satır ve tek sütun işaretleme aracından bahsettiğimiz için bu araçların yardımıyla bir çerçeve oluşturmak istiyorum. Örneğin sayfamın sol tarafına doğru geliyorum ve yakınlaştırıyorum. Şu anda tek sütun işaretleme aracı seçili ve ardından en soldaki piksele mouse ile bir kere tıklıyorum. Şu anda tuvalimin en solundaki sütun yukarıdan aşağı olmak üzere komple seçili. Bir önceki derslerimizde anlattığım gibi Shift tuşuna basılı tutarak seçim alanını genişletebiliyorduk veya Alt tuşuna basılı tutarak seçim alanını daraltabiliyorduk. Bu fonksiyonların yukarıdaki menüde de butonlarının olduğundan bahsetmiştim. Bildiğiniz gibi bu dört butondan en soldaki yeni seçim yapmamıza olanak tanıyor. İkinci buton seçim alanına ekleme yapabilmemize olanak tanıyor. Üçüncü buton seçim alanından çıkarma yapabilmemize olanak tanıyor. Ve dördüncü buton kesiştirme işlemine olanak tanıyor. Bu butonları önceki derslerimizde dörtgen işaretleme aracını anlatırken detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi aynı özellikleri tek satır işaretleme ve tek sütun işaretleme aracında da kullanıyor olacağız. Şimdi tuvalimizdeki en sol sütunu seçerek bir sütunluk bir seçim alanı oluşturduk. Ben ekle özelliğine tıklıyorum ve ardından ikinci sütunu da seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçim alanı iki piksel genişliğine kadar çıkmış oldu. Ben bu seçimi yedi piksele kadar arttırmak istiyorum. Üçüncüyü seçiyorum, dördüncüyü seçiyorum. Seçmek için sadece mouse ile bir kere tıklamam yeterli oluyor.
O sütunu komple seçiyor. Beşinciyi seçiyorum, altıncıyı seçiyorum ve yedinciyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi en soldan yedi piksel boyutunda bir sütun seçimini sağlamış olduk. Biraz uzaklaştıralım ve yukarı aşağı yaparak seçimin en yukarıdan en aşağıya olacak şekilde kapsamını göstermiş olayım. Bildiğiniz gibi Alt Backspace kısa yol tuşuyla seçili alanı komple doldurabiliyorduk. Renk seçim paletine geliyoruz ve ardından siyah bir renk seçiyoruz. Alt Backspace kısa yol tuşuna bastığım anda sol taraftaki yedi piksel boyutundaki sütunlar siyaha boyanmış oluyor. Kontrol D ile seçim alanını kaldıralım. Uzaktan bakalım. Gördüğünüz gibi sol taraftaki yedi sütun komple siyaha boyanmış oldu. Tabii ki de Photoshop'ta çerçeve yapmak için birden fazla yöntem bulunuyor. Ancak tek satır ve tek sütun işaretleme aracından bahsettiğim için bunu en rahat bu şekilde anlatabileceğimi düşündüm. Yani burada esas amacımız çerçeve yapmaktan ziyade tek satır ve tek sütun işaretleme aracının mantığını kavramak. Ancak biz yine de bir çerçeve oluşturmuş olacağız. Şimdi sağ tarafa doğru geliyorum ve yedi tane de sütun sağ taraftan seçiyorum. Birinciyi seçtim, ikinciyi seçtim, üçüncüyü seçtim, dördüncüyü seçtim, beşinciyi seçtim, altıncıyı seçtim ve yedinciyi seçtim. Ardından Alt Backspace ile siyaha boyadım. Kontrol D ile seçim alanını kaldırdım ve gördüğünüz gibi yedi sütun sol taraftan, yedi sütun sağ taraftan olmak üzere siyaha boyadım. Aynı işlemi sütun bazlı olmanın yanı sıra bir de satır bazlı yapalım ve böylelikle bir çerçeve görünümü yakalamış olalım. Şimdi sol ve sağ tarafta yedişer sütun seçmiştik. Şimdi yukarı ve aşağıdan da yedişer satır seçeceğiz. Yukarı doğru yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi pikselleri görüyoruz. Tek satır işaretleme aracı seçili. Birinci satırı seçiyorum. Ardından ekleye geliyorum ve ardından iki, üç, dört, beş, altı, yedi satır seçiyorum ve Alt Backspace ile siyaha boyuyorum. Kontrol D ile seçim alanını kaldırıyorum ve üst tarafı da siyaha boyamış olduk. Aynı işlemi alt tarafı da yapacağız. Tuvalimizin en altındaki satırı seçiyorum. Birinci seçimi yaptık. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Alt Backspace ile siyaha boyuyorum. Kontrol D ile seçim alanını iptal ediyorum. Ve bu şekilde bir çerçeve oluşturmuş oluyoruz. Tek satır ve tek sütun işaretleme aracı genel olarak bu şekilde. Yani kısacası seçmiş olduğumuz bir satırı veya seçmiş olduğumuz bir sütunu komple seçmemize olanak tanıyor. İşlemi biraz daha değiştirelim. Örneğin yedişer piksel boyutunda bir çerçeve oluşturduk. Biz buna üçer piksel daha ilave edelim. Örneğin sol tarafa doğru yaklaşıyorum. Şimdi yedi piksel sol taraftan seçim yapmıştık. Tek sütun işaretleme aracını seçiyorum ve ardından üç piksel daha işaretliyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunu da siyaha değil de kırmızıya boyayalım. Kırmızı bir tona boyuyoruz. Alt Backspace ile kırmızıya boyuyoruz. Çerçevemiz bozuldu. Neden bozuldu diyeceksiniz. Çünkü biz komple bütün sütunu seçtiğimiz için yukarı doğru kaydırdığımda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu alan da seçilmiş oldu. Çünkü sütunu komple seçti. Çerçevemize bu alan zarar vermiş oldu. Aynı şekilde en aşağı kaydıralım. Burada da yine bir taşma olmuş oldu. Tabii ki de bunu istersek boyayabiliriz ama ben daha farklı bir şey yapacağım. Kontrol Z ile işlemi geri alalım. Şimdi seçim alanına tekrardan geri döndük. Üçer piksel boyutunda seçim yaptık. Ancak yukarıdan ve aşağıdan biraz daraltma yapmamız gerekiyor. Bir önceki derslerimizde dörtgen işaretleme aracından bahsetmiştik. Tekrardan dörtgen işaretleme aracını seçiyorum ve ardından çıkarma özelliğini kullanmak istiyorum. So, mouse ile basılı tutarak Çıkarmak istediğim alanı işaretliyorum ve gördüğünüz gibi seçim alanını daraltmış oluyorum. Aşağı inelim. Aynı şekilde seçim alanından daraltmak istediğim bölümü kapsayan bir dörtgen oluşturuyorum ve seçim alanını bu şekilde daraltabiliyorum. Şimdi Alt Backspace ile doldurduğum zaman gördüğünüz gibi istediğim sonucu yakalamış oluyorum. Böyle adım adım basit bir şekilde anlatmamın nedeni bu eğitim serisini birçok seviyeden insanın izlemesinden kaynaklanmakta. Tabii ki de Photoshop'ta çok hızlı bir şekilde çok basit yöntemlerle çerçeveler oluşturulabiliyor. Ancak temel mantığı anlatmam eğitim serisinin bir parçası. Kontrol D ile seçili alanı iptal edelim. Photoshop'ta birden fazla aracın birden fazla özelliğini bilmemiz bu yüzden önemli. Örneğin sadece tek satır ve tek sütun işaretleme aracını bilirsek ama dörtgen işaretleme aracını bilmezsek eksik kalmış oluruz. Bu yüzden her bir aracın her bir fonksiyonundan haberdar olmamız gerekiyor. Bu şekilde istediğimiz sonuçları yakalayabiliyoruz. Hızlıca işleme devam edeyim. Gördüğünüz gibi tek satır ve tek sütun işaretleme aracını kullanarak siyah ve kırmızıdan oluşan bir çerçeve oluşturmuş olduk. Katmanı gizleyerek çerçeveyi kaldırabiliriz veya göster yaparak çerçeveyi tekrardan görüntüleyebiliriz. İlk önce yedişer piksellik alanları seçip siyaha boyadık. Ardından üçer piksellik alanları seçip kırmızıya boyadık. Bu şekilde kırmızı siyahtan oluşan bir çerçeve oluşturmuş olduk. Dediğim gibi amacımız çerçeve oluşturmaktan ziyade tek satır ve tek sütun işaretleme aracının mantığını anlatmak. Çünkü ilerleyen derslerimizde çerçevelerle ilgili farklı eğitimlerimiz olacak. Şimdi size bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Tek satır işaretleme aracını seçelim ve rastgele bir alana tıklayalım. Ardından seçim alanımızdan çıkarma işlemleri yapalım. Biraz sol taraftan, biraz sağ taraftan bir çıkarma işlemi yapalım. Ardından seçili alana Alt Backspace ile doldurma işlemi yapalım. Kırmızıya doldurmuş olduk. Kırmızıya boyamış olduk. Şimdi bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Düzenleye geliyoruz, dönüştüre geliyoruz ve döndür diyoruz. Tek satır ve tek sütun işaretleme aracında sadece satır veya sütun bazlı doğrusal seçimlerden ziyade eğimli seçimler de yapabiliriz. Döndür özelliği sayesinde mouse ile basılı tutarak oluşturmuş olduğum ve ardından kırmızıya boyamış olduğum seçim alanını döndürebiliyorum. Örneğin şöyle çapraz bir döndürme işlemi yapalım. Ardından onay butonuna basalım. Kontrol D ile seçim alanını iptal edelim. Gördüğünüz gibi eğimli işlemler de yapabiliyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. Boş bir alana tıklıyoruz. Hatta bu seferki biraz daha geniş olsun. Bir piksellik olmasın da biraz yakınlaştıralım. üç piksellik olsun. Ardından biraz soldan silelim. Biraz sağdan silelim. Seçim alanını bu sefer de kırmızıya değil de yeşil tona boyayalım. Alt Backspace ile boyuyoruz. Ardından düzenle, dönüştür, döndür diyoruz. Döndürme işlemini yaptıktan sonra, eğim verdikten sonra onay diyoruz. Kontrol D ile seçim alanını iptal ediyoruz ve gördüğünüz gibi eğimli bir çizgi de oluşturabilmiş oluyoruz. Tek satır işaretleme ve tek sütun işaretleme aracı işte bu yüzden önemli. Bu çalışmamızda gördüğünüz gibi eğik bir çizgi oluşturmak istediğimizde tek satır işaretleme aracından veya tek sütun işaretleme aracından faydalanabiliyoruz. Araçlardan sadece bir bölümünü bilip bir bölümünü bilmediğimizde çözüm konusunda daha kısıtlı kalabiliyoruz. Bu sebeple eğitim serimizde bütün araçlardan bahsediyor olacağız. Bu dersimizde bu iki aracı anlatmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.